Herkese merhabalar, ben İlhan Bilir. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birazcık Dune evrenine gireceğiz. Zaten Dune'u bu aralar her yerde duyuyorsunuzdur. 22 Ekim'de gösterime giren Dune bayağı beklenen bir filmdi. Araya Covid girdi, başka şeyler girdi. Uzun bir süre yayınlanmasını bekledik filmin. Denis Villeneuve'ün çektiği bu filmin figürlerini inceleyeceğiz. Ben de bu figürleri daha film çıkmadan çok daha önce ön satıştan almıştım. Filmin çıkmasını bekleyip öyle videosunu çekerim diye düşündüm ki <laughs> düşündüğümden daha uzun bir bekleyiş oldu. Neyse, sonuç olarak film çıktı. Ben de artık figürleri bir kurcalayayım dedim. Figürlere geçmeden önce genel olarak Dune'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Bu bilim kurgu efsanesi 1965 yılında yayınlandı. Yazarı olan Frank Herbert bu seriyi 5 kitapla daha devam ettirdi. Sonrasında oğlu Brian Herbert ve Kevin J. Anderson bu seriye bayağı bir katkıda bulundu ve birçok roman çıkarttılar. Ben sadece tek kitabını okudum, ilk kitabını. Onu da zamanında lise çağlarında okumuştum. Sonrasını bir türlü getiremedim ama hep aklımda kalan bir şeydir. Bir gün mutlaka bütün seriyi de okumak istiyorum. Kitap çok kapsamlı ve kendine öz bir kitap. Hem bilim kurgusu hem de politik bakış açısı çok özel. Bu efsane eserin de film macerası birazcık uzun. İlk başta Alejandro Jodorowsky bu filmi çekmeye çalıştı. 3 senelik bir çalışma yaptı. Çok iyi bir kadro, çok iyi bir müzik ekibi topladı. Ama maalesef bütçe çok arttığı için çekilemedi bu film. Bu filmin çekilememesiyle ilgili Jodorowsky's Dune diye çok güzel bir belgesel var. Seyretmediyseniz mutlaka seyretmenizi öneririm. Film Jodorowsky'den sonra David Lynch'in eline geçti ve o çekti. Bu film 80'lerde yayınlandı. Yani seveni de vardır, sevmeyeni de çok fazladır. Ben o çağlarda, o yaşımda seyrettiğim için gayet severek izlemişimdir. Hala da severim filmi. Ama tabii kitaba uygunluğu ve çekimleri biraz farklıdır. O yüzden çok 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 iyi bir film değil. Neyse ki Denis Villeneuve geldi ve çok iyi bir film çekti. Kitabı iki bölüme ayırdı ve şu anda sinemalarda olan birinci bölümü. Gayet iyi bir film. Ben çok beğendim. Görselleri mükemmel zaten. Bunun dışında bir iki tane dizisi var ve oyunları da mevcut zaten. Çok uzun zamandır süren bir hikaye ve en sonunda görsel olarak da görebiliyoruz. Tabii Dune dev gibi bir eser. Hem edebiyatta hem bilim kurguda öncü olmuş bir eser. Okuması keyifli, sürükleyici ve Bir o kadar da doyurucu bir kitap. Ben tabii çok ucundan biliyorum bu evreni. Dediğim gibi sadece tek bir kitabını okudum ve filmlerini seyrettim. Benim ilgi alanım olan figürler çıkınca da hemen edindim ve paylaşmak istedim sizinle. Dune hakkında çok bilgi sahibi, merakınızı giderecek detayları içeren videolar YouTube'da mevcut. Türkçe olarak mutlaka onları da araştırmanızı öneririm. Hatta birkaç tane örnek vereyim. Feza Gezginleri çok güzel video serisi hazırlamış. Onun dışında Bobin Kafa'nın videoları mevcut. Geek Yapar'ın videoları çok güzel, onlara da bakabilirsiniz. Hasan Yalçın abimiz de çok güzel videolar çekmiş. Can Sungur'un kanalında da Dune'la alakalı şeyler var. Ve Orta Dünya kanalında da sanırım Dune'la alakalı, kitaplarıyla alakalı videolar var. Ufkunuzu açmak ve geniş olarak bilgi edinmek isterseniz bu kanalları mutlaka takip edin hem de videolarını izleyin derim ben. Bugün kurcalayacağımız figürler McFarlane Toys firmasının ürünleri. Bu isim sizde bir çağrışım yapmıştır. Todd McFarlane. Yani kendisini Spider-Man ve Spawn'dan biliyoruz. McFarlane Toys genelde sporcular, film karakterleri ve çizgi roman karakterleri figürleri çıkartıyor. Figürlerini yüksek kaliteli ve çok detaylı olarak çıkartıyorlar. Bu videoda kurcalayacağım figürler Dune filminin ilk serisinden çıkan figürler. Bu seride Paul Atreides, Stilgar, Lady Jessica ve Duncan Idaho var. Ve kendi egosu gibi dev bir Baron Harkonnen figürü. İlk dördünün içinden çıkan parçalarla da Rabban figürü oluşturuluyor. Evet, şimdi kutuları ve figürleri incelemeye geçebiliriz. İlk olarak kutusuna bakalım. Bütün kutular birbirleriyle aynı. Sadece renk ve detay farkları var. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim kutuları. Yukarıda Dune logosu var. Sol tarafında Rabban'ın bir parçası çıktığı belirtilmiş. Altta oyuncunun bir fotoğrafı var. Ve onun sağında da Paul Atreides, yani karakterin ismi ve House of Atreides, yani hangi haneye dahil olduğu bilgisi verilmiş. Burada Atreides'in logosu var. Altta da 12 yaş üstü için uygun olduğu yazılmış. Sağ tarafında yine pencere devam ediyor. McFarlane Toys logosu var. Arkasında figürün bu sefer fotoğrafını koymuşlar. Figürün içinden çıkan parçanın, yani Rabban'ın hangi parçasının çıktığı bilgisi verilmiş. Rabban figürünün fotoğrafı koyulmuş. Paul hakkında bir bio yazılmış. Altında genel reklam amaçlı sosyal medya hesaplarının bilgileri var. Bu şekilde sade tutmuşlar. Bence iyi olmuş. Çok karmaşık kutuları da çok fazla sevmiyorum aslında. Kutunun en altında fabrikasyon bilgileri mevcut. Onun dışında sol tarafta da Paul Atreides yazmışlar. Kutu gayet başarılı olmuş. Bu kutuları seviyorum çünkü içinden figürü çıkarttığınızda tamamen parçalanmıyorlar. Ve böylece figürü tekrardan kutuya koyabiliyorsunuz ve o şekilde saklayabiliyorsunuz. Şimdi bu güzel paketlemeyi açıp figürü çıkartalım. Figürü genel olarak güzel paketlemişler ama ayakta durması için gereken parçayı arka kartona yapıştırmışlar. Bunu şu anda açmayacağım. Kıyamadım.
Kutudan biraz zor çıkarttım, hatta ufak bir kaza <laughs> yaşadım ama yerine taktım parçayı, bir sorun yok. Kutu içeriği şu şekilde, ikiz bıçaklar çıkıyor. Biliyorsunuz bu evrende insanlar kalkan kullanıyor ve bu kalkanı delebilmek için yavaş hareketlerle yakın dövüş silahları kullanmanız gerekiyor. Paul'ün de iki tane bıçağı var. Onun dışında bir tane Şayhulut dişinden yapılmış Crysknife ve ayrıca da Rabban'ın iki bacağı çıktı. Bayağı büyükler. Bakalım figür ne kadar büyük olacak. Kutu içeriği bu kadar. Şimdi figüre geçiyorum. McFarlane Toys genelde bayağı detaylı işler yapıyor. Hem renk uygulaması hem de kalıplamayı iyi yapıyorlar. Bıçak boyutuna göre iyi. Ucunda da blade kısmını demir rengi yapmışlar. Tatlı duruyor. Ufak bir bıçaktan beklenileceği kadar detaylı diyebilirim. Ama diğer knife'ta, yani Crysknife'ta çok hoşuma gitmeyen yerler oldu. Biraz, biraz fazla baştan sağma gibi geldi. Ucunu çok keskin bitirmemişler. Ama belki bunun amacı çocuklara zarar vermesin diye olabilir. Genel olarak birazcık daha güzel yapabilirlerdi gibi geliyor. Belki burasını bir diş renginde yapabilirlerdi. Çünkü sadece üstüne bir gri boya atmışlar. Çok çok hoşuma gitmedi. Ama sonuçta display ederken güzel bir detay. Figüre gelecek olursak kıyafet olarak Fremenlerin Stillsuit'ini kullanmışlar. Bu ekipman biliyorsunuz Dune'un susuz çöl gezegeninde, daha doğrusu Dune gezegeninde vücut sıvılarını geri dönüşüm yaparak kullanmanızı sağlıyor. Ayrıca sıcaktan ve çöl ortamından sizi koruyor. İyi modellenmiş. Özellikle surat çok çok iyi. Yani yapılabilecek en iyisini yapmışlar fabrikasyon bir üründe diyebilirim. Kıyafetin detayları da çok iyi. Renk uygulamaları çok iyi. Eskitmelerini çok iyi yapmışlar. Tüm kıyafetin tek hareketli parçası hava ve su almasını sağlayan maskesi. Onu takıp çıkartabiliyorsunuz. İyi takıldığında da fena durmayacak diye düşünüyorum. 22 ayrı yerden hareket ettirebiliyorsunuz. Hatta kısaca onlara bakalım. Omuzlar hem 360 derece dönebiliyor hem yukarı kalkıp inebiliyor. Dirseklerde kelebek eklem kullanmışlar. Böylece çok hareketli olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bilekleri tamamen dönüyor ve oynuyor. Göğüs kısmında bir hareket var. Çok fazla olmasa da pozlamada işe yarayacaktır. Bel kısmında da aynı şekilde var. Ama genel olarak şöyle bir sorun var. Çok aksiyon alabileceğiniz bir figür değil. Çünkü üstüne verdikleri, yani kıyafete verdikleri detaylar yüzünden birazcık kasılıyor figür. Bu kasılma benim gibi koleksiyonerler için çok büyük bir sorun değil. Çünkü sadece görüntü amaçlı kullanacağım, sergileyeceğim figürleri. Ama yine de birazcık daha Rahat hareket edilebilir, yapılabilir miydi bilemiyorum. Demek ki bu kadar yapabilmişler. Bacakları bayağı hareketli. Öne arkaya kıyafetin el verdiği şekilde gidiyor. Yana bayağı açılıyor. Dizlerinde yine tekrardan kelebek eklem kullanmışlar. Eklemler sıkı. Bu sebeple yaptığınız şekilde çok rahat duracaktır. Onun dışında çok az figürde olan, daha doğrusu benim elime geçen figürlerin çoğunda olmayan parmak ucu hareketi de var. Böylelikle gerçekten çok fazla hareketli, sağlam şekilde pozlayabiliyorsunuz. Onun dışında kıyafetin şurasında bir yamukluk var. O beni delirtti. Belki ileride birazcık kurcalayarak düz hale getirebilirim. Ekstra olarak el çıkmadı. Tutma şeklinde iki tane eli var. Gerçekten detaylarını güzel yapmışlar. Dediğim gibi zaten bu marka detaya verdiği önemle tanınıyor. Hem kalıplaması olsun hem boyaları olsun. Hiçbir yeri tek renk değil. En ufak yerine kadar eskitme uygulamışlar. Ve bu boyada değil, kayıp kalıplamada yapmışlar galiba. Çok iyi olmuş. Saç detayı, surat detayı inanılmaz. Figürün geneli bu şekilde. Hepsini çıkardıktan sonra yan yana hepsini pozlayarak bir görüntü alacağım. O yüzden şimdi kenara kaldırıyorum ve diğer figüre geçiyorum. İkinci figür Stilgar. Dediğim gibi kutuya çok fazla girmeyeceğim. Aynı şekilde bilgiler var. Sadece karakter ismi değişik, rengi değişik ve Fremenlerden olduğu belirtilmiş ve logosu farklı. Aktör fotoğrafı var yine. Arkasını çevirdiğimizde de diğer kutuya benzer, sadece bu karaktere uygun şekilde düzenlenmiş. Aynı şekilde ayakta durması için olan parçayı buraya sabitlemişler. Buna da dokunmuyorum. Kutu içeriğinde de bir Fremen kit var. Şöyle göstereyim. Dış detayı çok iyi. Yine eskitme yapmışlar. Figüre de rahatlıkla oturacaktır. Birazdan bakarız ona. Tabi açılmıyor. Sadece görsel olarak yapılmış. Tekrardan bir Crysknife var. Bu da aynı şekilde birebir aynısı. Sadece boya aplikasyonu birazcık daha bunun ilerisinden başlamış. Yine gri boya yapmışlar sadece ve çok az bir parlatma yapmışlar. Rabban'ın vücudu çıktı. <laughs> Gerçekten dev gibi bir figür olacak galiba. Bunu da ayrıca bakacağız. Stilgar figürüne geldiğimizde o da Stillsuit'li olarak yapılmış. Zaten onlar Fremen olduğu için herhalde çok da fazla başka bir şey giymiyorlar. Yine maskesi hareketli ve takılabiliyor. Hatta çok rahat çıkabiliyor saç yapısından ötürü. Karakterin suratına Gerçekten oyuncunun suratını aktarmışlar. İyi olmuş. Dediğim gibi McFarlane Toys çok detaylı işler yapıyor ve filme uygun karakterler yapmış. Oyuncunun boyutuna göre yapmışlar gerçekten. Şöyle yan yana koyduğumuzda boy farkını göreceksiniz. 6 inç olarak söyledim ben ama ortalama 7 inç olarak yapmışlar figürleri. Stilgar figürünün de 22 yerden eklem oynaması var. Kıyafet detayları yine çok iyi. En ufak kemerine kadar yapmışlar. Figürün genelinde sert plastik kullanmışlar ama kıyafette yumuşak plastik kullanmışlar. Böylece hareketleri daha rahat yapabiliyorsunuz. Bu figürde de ekstra bir el çıkmıyor ve tutma halinde eller modellenmiş. Stilgar da bu şekilde. Geldik Duncan Idaho'ya. Kutu yine aynı şekilde önden pencereli figürü ve detayları görebiliyoruz. Altta karakterin ismi Duncan Idaho ve Atreides ailesine ait olduğu yazıyor. Logo ve oyuncu fotoğrafı var. Arkası da aynı şekilde figür fotoğrafı ve Rabban'ın hangi parçası çıktı, Rabban fotoğrafı ve biosu mevcut. Zaman kaybetmeden bunu da açalım. Duncan Idaho'nun kutusunun içinden çıkan silahları beğendim. İki tane kılıç çıkıyor. Bir tanesi daha kısa, bir tanesi daha uzun. Detaylı yapmışlar. Bayağı yumuşak plastikten yapmışlar. Böyle birazcık samuray kılıcı vari guardsız bir kılıç. Büyük olanı. İkincisi de onun ufak versiyonu. Detay olarak keskin taraflarını metalik renge boyamışlar. Bunda da aynı şekilde yapmışlar <laughs> ama bunda çok fazla uğraşmamışlar. Görüyorsunuz birazcık boyalar kayık. Onlara belki ufak bir rötuş yaparım ileride. Rabban'ın iki kolu çıktı. Bu sağ ve sol kolu. Onları da kenara şöyle koyuyorum. Figüre geldiğimizde similar olarak hepsinde zaten Still Suit var. Yani Arrakis gezegeninde hayatta kalmayı sağlayan mucizevi kıyafet diyelim. Ekipman diyelim daha doğrusu. Yine boyut olarak oyuncuya uygun yapmışlar. Paul'dan bayağı bir uzun. Bu detay hoşuma gitti. Farklı boyutlarda yapmaları iyi olmuş. Eklemleri yine bütün figürlerde aynı. Ufak tefek kıyafetlerinde farklılıklar var. Yine aynı şekilde sert plastikten yapılmış. Ayak parmak ucu durumu çok hoşuma gitti. Çok güzel pozlar verilebilir. Yine dış kıyafetini yumuşak plastikten yapmışlar. Birazcık daha rahat hareket ettirilebiliyor. Ama genel olarak figürlerde bir kasıntılık var. Şöyle baktığınızda zaten <laughs> Duncan Idaho abimiz birazcık boynu bükük olmuş. Onu belki sıcak suyla falan tedavi ederek normal hale getirebilirim. Şimdi şu anda çok fazla zorlamak istemiyorum.
Geneli yine kaliteli, renk ve kalıplanması çok iyi. Bakalım maskesini çıkartabilecek miyim? Evet, maskesi de çıkıyor. Oyuncunun yine suratını birebir yapmışlar. O konuda gerçekten iyiler. Eller yine diğer figürlerle aynı şekilde bir şey tutmak için modellenmiş. Tekrardan söylemede de demeyeceğim. Birazcık bir yamukluk var ama yine de idare eder diyelim. Duncan Idaho'yu da kenara kaldırıp son figüre geçiyorum. Lady Jessica efsane bir karakter. Filmde de çok iyi canlandırılmış. Kutusuna geldiğimizde zaten artık biliyorsunuz altta karakter ismi Lady Jessica yazıyor. Atreides ailesine ait olduğu yazıyor. Logo var ve oyuncunun fotoğrafı var. Arkada da figür fotoğrafı, Rabban'ın çıkacak olan parçaları ve Rabban figürü ve ufak bir biosu var. Bakalım Bene Gesserit rahibemizin içinden neler çıkacak. Lady Jessica kutusunun içerisinde de yine bir tane Crysknife çıktı. Aralarındaki en iyi modellenmiş ve renklendirilmiş olan bu. Bir tane Fremen Kit çıktı. Onun dışında Rabban'ın suratı çıktı. Onu tek başına birleştirip bakacağız. Rabban'ın dev kılıcı çıktı ve Rabban'ın kamçısı çıktı. Detay olarak oyuncunun suratını bunda da gerçekten çok iyi yansıtmışlar. Yani aralarındaki en kötü bu diyebilirim ama yine de güzel olmuş. Kim olduğu belli. Saçlarını uzun yapmışlar. Saç detayı var. Renk uygulaması detayı var saçlarında. Kıyafeti de aynı şekilde ince ince detaylı. Duruş olarak figürün diğer figürlerden farkı, diğer figürlerdeki yamuk duruş sorunu bu figürde pek yok. Maskesini biraz zorlarsak takabiliyoruz. Bu maskeyle çok fazla kurcalamayacağım sanırım. Çünkü üstlerindeki boya uygulamalarını soymak istemiyorum. Biraz önce Lady Jessica figürünün son figür olduğunu söyledim ama Rabban'ı toparlayıp onu inceleyeceğiz ve en son olarak Baron Harkonnen'in dev figürünü inceleyeceğiz. Rabban'ı toparlayalım, sonra Baron Harkonnen'e geçelim. Bütün seride çıkan figürlerden sanırım şu anda Baron Harkonnen'e daha bakmadık ama en çok hoşuma giden figür bu oldu şu anda. Kıyafet detayı inanılmaz. Dave Bautista'yı da ayrıca zaten severim. Bu role de çok yakışmış. Açıkçası bütün filmin kastı çok iyi. Figür inanılmaz olmuş. Yine sert plastikten yapmışlar. Eklem yerleri göreceli olarak birbirine oturuyor. Hareket Hareketleri de gayet iyi. Birazcık şurada siz de görüyorsunuz oynarken birbirinden çıkma durumu var ama ilk defa birleştikleri için böyle sorunlar olabilir. Ayak bilek kısmı hareketli. Ayak parmak uçları yine hareketli. Kıyafetinin detayları çok iyi. Altındaki uzun parçaya bir kumaş dokusu bile vermişler. Yine aynı şekilde üst tarafta da var. Tamamen simsiyah değil, parlak siyah yerleri var, mat gri yerleri var, parlak gri yerleri var. Yine oyuncunun suratını bence çok iyi aktarmışlar. Figürün boyutu diğerlerinden büyük. Zaten daha ilk parçasından belliydi. Şöyle yanına koyduğumuzda bayağı bir fark var. En uzun karakterle bile boyut farkı bayağı bir. Karaktere uygun dev bir kılıç yapmışlar artık. Kılıç, pala ne derseniz deyin. Onun dışında kamçısı var. Kamçısı ile ilgili şöyle bir eleştirim var sadece. Detayları çok iyi yapmışlar ama şuraya sabitlemişler. Belki bu parçayı kumaş, deri gibi bir şeyle yapılabilirdi. Veyahut yine bir plastik parçayla yapılırdı ama buradaki halkaya isterseniz takılıyor, isterseniz çıkartılıyor gibi olabilirdi. Ama yine de fena değil. Şöyle bakıldığında ışın kılıcı, <laughs> daha doğrusu artık Star Wars beynimize işlediği için her şeyi ışın kılıcı olarak görebiliyoruz. Işın kılıcı havası diyeyim. Üstüne sadece boyama yapmışlar. Gerisi siyah plastik. Dizlerinde yine kelebek eklemler mevcut. Dirseklerinde bu büyük figürlerde bazen yapmıyorlar. Yine aynı şekilde bu figürde de yapmamışlar. Tek şekilde, yani klasik diyebileceğimiz bir eklem var. Kafası gayet hareketli. Omuzları da tam omuz başından yukarı ve aşağı oynayabiliyor, ayrıca dönebiliyor. Ve omuz altından şu parça ayrı bir parça, birazcık daha hareket kabiliyeti sağlıyor. Bu figürde bu kadar vallahi, dev ve iyi yapılmış bir figür daha. Şimdi en büyük figürümüze, yani Baron Harkonnen figürüne geçiyorum. Baron Harkonnen. Boyutu çok büyük olduğu için kutusu da dev gibi. Yine oyuncunun bir fotoğrafı var. Altta Baron Harkonnen yazıyor. House Harkonnen ibaresi var ve Harkonnenlerin logosu var. Yanı yine pencereli ve firmanın logosu var. Arka tarafı bu figürde birazcık daha zengin. Figürün dev bir fotoğrafı var. Standıyla duruş halini gösteren ufak bir fotoğraf var. Diğer figürlerin fotoğrafları var. Üst tarafta Baron Harkonnen'in biosu var. Evil Baron Vladimir Harkonnen gibi bir sözle başlıyor. Yan tarafında yine karakterin ismi. Kadraja zor sığıyor. Kutu bu şekilde. Mükemmel bir taban yapmışlar. Yine kartona sabit ama bu sefer çıkartacağım sanırım.
Baron Harkonnen'ın dev egosuna uygun şekilde ağır ve büyük bir figür yapmışlar. Ek olarak kendisini standına sabitleyeceğimiz bir çubuk var. Bunu da demirden yapmışlar, sağlam olsun diye. Figürün ölçeği 12 inç. Hareket kabiliyeti yok. Sadece başını oynatabiliyoruz. Omuzlarını oynatabiliyoruz ve el bilekleri oynuyor. Üstündeki kıyafet detayına gelirsek figürün büyüklüğünden ötürü gerçekten çok detay girmişler. Birçok yerinde farklı tonda siyah kullanmışlar. Ayrıca farklı renklerle metalik boyamalar yapmışlar. Elleri aynı şekilde çok iyi modellenmiş. Yüzükleri farklı boyanmış. Kalkanını kullandığı yüzüğü farklı renkte. Yine aynı şekilde diğer eli de ifadeli diyebileceğim bir duruşta sabitlenmiş. Onun da yüzükleri detaylı. Omuz paletleri olsun, dirseklikleri olsun, arka tarafta kıyafetinin detayları olsun. Hepsi gerçekten çok iyi. Onun dışında pelerinine deri deseni eklemişler. Yani bir dokusu var. Pantolonu da aynı şekilde dokulu. Suratına gelecek olursak oyuncuyu gerçekten çok iyi kopyalamışlar. Zaten filmde çok ağır bir makyajı var oyuncunun ve çok iyi olmuş yine. Rengi soluk. Çok başarılı bir figür. Hareket kabiliyeti yok ama zaten Baron Harkonnen artık şişmanlıktan yürümediği için, yer çekimi elbisesi giyip havada süzülerek hareket ettiği için pek bir yerinde oynamasına gerek yok. Özellikle ayaklarının güçsüzlüğünü ve artık kullanmamaktan kaslarının eridiğini şu şekilde ayaklarının tuhaf duruşundan görebilirsiniz. O kadar şişko ki artık bileklerine kadar yağ fışkırıyor adamın. <laughs> Figür gerçekten çok iyi. Sergilenebilecek en iyi figürlerden bir tanesi.
Son olarak tüm figürleri yan yana sergileyerek tek bir kare alacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimlerinizi açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.